Sektörün Öncüleri programının değerli izleyicileri, programımıza Tuzla'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda İmiad Derneğimizin başkanı Görkem Durmuş Beyefendi var. Şimdi hep beraber değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz öncelikle Görkem Bey programımıza, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de çok iyiyiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Adım Görkem Durmuş, 42 yaşındayım. 26 yıldır istif makineleri sektöründe faaliyet gösteriyorum. Bu şekilde. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Derneğimizin kuruluş hikayesinden bizlere bahseder misiniz?
Sektörümüzün belli başlı insanları bir araya getiren, sektörü bir araya getiren bir derneği yoktu. Yaklaşık 5-6 yıl önce birkaç arkadaş bir araya gelip ya böyle bir derneğimiz yok, ne yapabiliriz deyip bu derneği kurmaya karar verdik. Son bir yılda hızlı bir reaksiyon gösterip faaliyetlerimize başlamış olduk.
Görkem Bey, aramıza katılacak istif makinacılarına neler söylemek istersiniz?
İstif makineleri sektörü Türkiye'deki en büyük, en aktif sektörlerden biridir. Pazar payımız ortalama 1 milyar dolara yakın bir pazar payımız var. Ve sektörümüzü temsil eden bir derneğimiz yoktu. İstif sektörüne genç katılımcılar için kapımız sonuna kadar açık. Gençlere ihtiyacımız var, çalışmalarına ihtiyacımız var. Genç katılımcıların bizlere katılması bizi çok mutlu eder. Kapımız herkese sonuna kadar açık. Sizleri bekliyoruz.
Görkem Bey, sizi bu derneğin başkanı olmaya iten en önemli motivasyon neydi?
Aslında çok bir motivasyonluk bir iş değil, bir ekibin bir araya gelip buna karar vermesiyle oldu. Ekibimiz çok genç ve sektörün tecrübeli arkadaşlarından oluşuyor. Bir toplantı sırasında böyle benim başkan olmama karar verilip ilk başkan olarak ve kurucu olarak ben başladım. Durum bu.
Aynı zamanda derneğimizin projeleri nelerdir? Derneğimizin projeleriyle ilgili detaylı süreci izleyicilerimize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Derneğimizin halihazırda pek çok projesi bulunmakta. Dernek projelerinde öncelikli hedeflerimiz dernek üyelerinin bizlere bildirmiş olduğu projelerdir. Sıralamayı buna göre yapıyoruz daha doğrusu. Öncelikli hedefimiz eleman ve finansman problemleri. Bunlarla ilgili halihazırda devam projelerimiz ve başardığımız bazı projeler var.
Sıradaki hedeflerimiz arasında yurt dışına açılmak, Rus pazarı ile ilgili bazı arkadaşlarımızın yatırımları var. Macaristan'da yatırımları olan arkadaşlarımız var. Bu sebeple öncelikli hedefimiz dernek üyelerinin yurt dışı pazarlarda ihracata yöneltmektir.
Son olarak bizleri izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İstif makineleri üzerine bir derneğimizi oluşturduk. Genç üyelerimize ya da bize katılmak isteyen insanlara kapımız sonuna kadar açık. Sektörün buluşma merkezi İstif Makineleri İş Adamları Derneği'dir.
Çok teşekkür ederiz Görkem Bey vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sektörün Öncüleri programının değerli izleyicileri, bugünkü konuğumuz İmiad Derneğimizin başkanı Görkem Durmuş Beyefendi'ydi. Kendilerine çok teşekkür ederiz vermiş olduğu bilgiler için ve programımıza konuk olduğu için.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.